Lamborghini Mercy.
Para mara yok oğlum, silme camı şerefsiz. Çık şuna bir şey söylesene. Git lan şerefsiz.
Cam silen çocuklar da elbet bir gün öcünü alacak. Yeşil ışıkta.
Değil mi beni? Bildim. Sen Cumali. De bu çocuğu tanımadım.
O Yamaç bizim en küçük.
Ha, tanıdım şimdi, tanıdım. Öldü filan dediler.
Öldüm. Ama geri geldim.
Elimden aldı sen ayrı ben ayrı, yolumuzu ayrı sandı. Çok təəssüf eyləyirəm, bəs niyə belə oldu? Gül ağlama ağlama, hər bir şey yaxşı olar, bir gün də qəm gedər. Xoşbəxtlik.
Biz götlerin pilotu biziz.
İyi uçuşlar dilerim.
Ya abi saçmalama, babam hasta diyorum, satmamız lazım arabayı.
Oğlum saçmalama, ben bu araba sayesinde kız tavlıyorum. Sattırır mıyım bu arabayı sana?
Lan abi babam hasta diyorum, ameliyat parası yetmiş milyar lazım diyorum sana ya.
Ulan ne haliniz varsa görün lan, ben zaten gidiyorum şehirden.
Baba hiç merak etme, en kısa zamanda inşallah halledeceğim parayı. Baba iyi misin baba? Baba, baba.
Selamünaleyküm.
Senin ne işin var?
Asıl senin ne işin var lan? İnsanlık yapıp babama para getirdim oğlum.
Para mı? Parayı zamanında getirecektin abi. Babam ameliyat olamadığı için kaybettik babamı.
Oğlum saçmalama, ben bu araba sayesinde kız tavlıyorum. Sattırır mıyım bu arabayı sana?
Öyle pişman olursun işte abi.
Karısının bir tanesi çat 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 çat, kocasının bir tanesi çat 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 çat, düşman çatlattırırlar çat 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 çat, düşman patlattırırlar pat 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 pat. Karı.